Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben LGS 2022 Türkiye Birincisi Ece Naz Akkaya. Bugün sizlere bu başarıyı nasıl kazandım onu anlatacağım. İlk olarak bu başarı sadece benim başarım değil, okulum, öğretmenim ve arkadaşlarımın başarısı. Çünkü onlar sayesinde oldu bu başarı. Aslında biz 5. sınıfta çalışmaya başlamıştık. 5. sınıfta denemeler oluyorduk ve bu denemeler ödüllü oluyordu. Denemede ilk 5'e giren öğrenciler yemeğe gidiyordu ve bu öğrencileri hırslandırıyor ve daha çok ders çalışma isteği getiriyordu ve çok faydalı bir yöntemdi. 5 öyle devam etti, 6 da öyle devam etti. Sonra zaten pandemi girdi. Pandemi okul kadar verimli geçmedi. Ben bu vaktimi kitap okumaya ayırdım. Daha çok kitap okuyarak böylece soruları daha hızlı kavrayabildim. Soruları daha hızlı anladım ve bu benim çok işime yaradı. O yüzden LGS 2023 öğrencileri bence yazılarını kitap okusunlar, paragraf çözsünler. Çünkü sorular çözmede çok yardımcı oluyor. Yani benim çok işime yaramıştı. Ben sözeli 3 kere, sayısalı 2 kere çözdüm LGS'de. Çünkü sürem çok arttı. Sonra 7 bitti. 7 bitince okulumuz kurs açtı yazın. Temmuz'da başladık. Türkçe, matematik ve fen çalışmaya başladık. Konular işledik. Bir taraftan soru çözüyorduk, bir taraftan konu işliyorduk ve bu açıkçası bizim için avantajlıydı. Çünkü okul başlayınca konularımızın 2-3 ünitesi bitmişti. Bu yüzden deneme olabiliyorduk. Ve rakiplerimiz yeni konuya başlamışken böyle daha yeni yeni başlamışlar konulara ama biz çoktan soru çözmeye başlamıştık ve bu iyi bir şeydi. O yüzden bizim okulda konularımız daha erken bitti ve bu sayede daha çok deneme çözdük. Sürekli soru çözdük. Onun dışında hafta içi benim bir programım vardı. 60 matematik, 60 Türkçe, 60 fen, 20 inkılap. Hafta sonunda 250'ye çıkarıyordum soru sayımı. Hani soru sayıları bazılarına göre fazla gelebilir, bazılarına az gelebilir. Orasını bilemem ama benim için en uygunuydu. Ben özel ders veya dershaneye de gitmedim. O yüzden bana çok zaman kalıyordu eve gelince. Konu tekrar yapıyordum. Paragraf çözüyordum. Paragrafın da çok önemini gördüm. Hafta sonu kurslarımız vardı. DYK kursları vardı. Her dersten inkılap, din, İngilizce, fen, matematik, Türkçe. Oradan da eve gelince 250 soru çözüyordum. Konu tekrar yapıyordum. Benim İnkılap'ta biraz zorlanıyordum ben. İnkılap'ı böyle soru çözdükçe anladım. Soru çözdükçe anladığım için daha zevkli olmaya başladı. Hoşuma gitmeye başladı İnkılap. İnkılap'ı sevdim en sonunda. Ondan sonra başka matematiği zaten seviyordum. Matematik sevdiğim bir dersti. Ondan çok zorlanmadım. Sayısalcıyım. Fenim bir aralar kötüydü. Hani çalışıyordum. Her gün ben fenden konu tekrar yaparım. Ama zorlanıyordum.
Yani biliyordum konuyu ama sorular yanlış çıkıyordu. Çünkü ben denemelerde ilk fenden başlayıp hemen 15-20 dakikada feni bitirip bir saati matematiğe ayırıyordum. Ve sürem artıp tekrar sayısal çözüyordum. O yüzden feni çok hızlı çözdüğüm için bayağı yanlışım çıkıyordu. Sonra o sorunumu çözdüm. Türkçe başladığım zamanlarda, ilk zamanlarda biraz sıkıntılıydı ama onu da düzelttim. Paragraf çözerek, kitap okuyarak. Gerçi 8'de pek çok bir kitap okumadım yani. Gerçi zamanınız olmuyor yani. Ne kadar isteseniz okuyamıyorsunuz. Dini zaten okulda hallettik. İngilizce'de de İngilizce öğretmenimiz kelime kağıtları verdi. Onlara çalıştık. Onlarla yaptım. Haftada bir gün İngilizce günüydü. O gün dışında İngilizceye pek şey yapmıyordum. Yani hafta sonları soru çözüyordum İngilizceden. Onun dışında yani ben bir de sabah kalkıp soru çözen insanlardan değilim. Sabah kalkıp soru çözemem yani. Denedim. Verimli geçmedi. Denemelerim kötü gelmeye başladı sabah erken kalkınca. O yüzden onu bıraktım. Yapamadım. Ben akşam çalışabilen taraflardandım. Yani tabii çok yoğun bir tempo. En önemli olan şey bence stres yönetimi. Stresinizi iyi yönetmeniz lazım. Ben aşırı heyecan ve stres yapıyordum bu 5-6-7 denemelerinde. Ve çok stres yaptığım için de denemelerde okuyup yanlış anlıyordum. Sorun çok saçma bir şekilde anlıyordum soruyu. Sonra sürekli deneme ola ola o da çözülüyor zaten. 2023 LGS öğrencileri şimdiden çalışmaya başlasınlar bence. Hani isterlerse İnkılap Din İngilizce'ye de çalışabilirler ama ben yaz çalışmadım ben onlara. Okul başlayınca çalışmaya başladım. Fende ilk 3 üniteyi bitirmiştik. Türkçe'de fiilimsi, cümlenin öğeleri, onları bitirmiştik. Matematikte de üslü sayılar, köklü ifadeleri falan bitirmiştik. O yüzden yararlı oldu. Çok yoğun bir tempoda geçti. Ben daha çok matematik ve fen ağırlıklıydım. Sonra yavaş yavaş Türkçe'ye kaydı. Türkçe'de zorlandığımı görünce. Ama sonra yani test kitaplarını bitirmek için bir şey yazıyordum. Hani bir kağıdım vardı benim defterim. Oraya her gün mesela bir kitaptan her gün 50 soru çöz yapalım. Sonra kitap bitiyordu. Kitabı geri dönüşüme atıp kitabın ismini defterden siliyordum. Aşırı motive verici. Çünkü kitap bittikçe insan mutlu oluyordu. Güzel yani, sizin de denemenizi tavsiye ederim. Ve bilemediğiniz soruları öğretmeninize sorun. Çünkü o soru tekrar karşınıza çıkınca yani yapamıyorsunuz. Çünkü o soruyu öğretmeninize sormadınız ve öğrenmediniz. Sonra pişman oluyor insan. O yüzden yapamadığınız soruları anında öğretmene sorun. Sonra tercih dönemine geldiğimizde ben iki okul arasındaydım. Ankara Fen'le Galatasaray. Çok kişiyle görüştüm. Çok araştırma yaptım okullar hakkında. Yani ben Manisa Soma'dayım. Soma Yunus Emre İmam Hatip Ortaokulu'nda okudum. Okulumuz gayet iyi bir okul. Müdürümüz zaten böyle şeylere çok önem veriyordu. Sürekli deneme yapıyorduk. En başta haftada bir, haftada iki, haftada üç, haftada dört, haftada dört ve en son LGS 2 hafta kala her gün 9.30'da deneme olmaya başladık. LGS provası gibi. O yüzden yani gayet verimliydi denemeler. Çünkü çok soru stili gördük ve bu bizi LGS'ye bir adım daha yaklaştırdı. Sonra okul tercihlerinde işte ben doktor olmak istiyordum. Tıp okumak istiyorum. O yüzden Ankara'yı yazdım. Çünkü Galatasaray daha çok sözel ağırlıklı bir okul olduğunu gördüm araştırınca. Yani okulumdan memnunum. LGS 2023 öğrencilerini Ankara Fen'e beklerim. Yani isterlerse sorular olursa Instagram'dan yazabilirler veya YouTube'un yorumlarına yazabilirler. Oraya da yazarım. Yani LGS 2023 öğrencilerine tavsiyem şimdi çalışsınlar. Kendilerini çok sıkmasınlar, yormasınlar. Zaten 8'de ağır bir tempo içerisine gidecekler. Çünkü ileride ders çalışmaktan sıkılırlar. Şimdiden çok sıkarlarsa. Çünkü yani ben yaşadım. Bir ara test kitabı görmek istemediğim zamanlar olmuştu. O yüzden şimdi mesela gezsinler, tozsunlar çünkü gelecek zamanları kalmayacak <laughs> 8. sınıfta. Yani LGS'si kötü geçen arkadaşlarım da üzülmesin. Daha üniversite sınavı var önümüzde. Her şey için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videonun altındaki yorumlar kısmına içten yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca kanalıma destek olmak için görmüş olduğunuz daire ikondan kanalıma abone olabilir, dikdörtgen şeklindeki bağlantılarımdan da diğer videolarıma ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.